Evet, bugün sos yapacağım. Kahvaltılık sos yapacağım. Domateslerimi iki kere yıkadım. Tertemiz oldular. Biraz daha suyun içinde beklesinler. Biberlerimi doğrayacağım şimdi. Maydanozumu, sarımsağımı doğrayacağım. Domateslerim biraz tabii ki yumuşak. Sos olacak sonuçta. Çürük olmasın. Önemli olan o. Evet, sos için biberlerimi de doğrayacağım. Yıkadım zaten bunları. Bunları güzelce bir temizleyelim. Ondan sonra küçük küçük doğrayacağız arkadaşlar. Yani fazla da öyle küçük küçük olmayacak. İçinde belli, belli olacak şekilde olacak. Tatlı biberle yapıyorum. Sonra acısını da ilerleyen zamanda katacağım inşallah. Evet. Bunları da buraya alalım. Dediğim gibi fazla da ince olmayacak. Bu şekilde hepsini doğrayalım. Evet arkadaşlar, biberlerimi doğradım. Gördüğünüz gibi bayağı bir iri iri oldu. Olsun. Önemli değil. Bu şekil olması gerekiyor zaten. Ee, şimdi de bir bağ maydanozum var. Onu da doğrayacağım ama bunu ince ince doğrayacağım. Yani sapıyla birlikte doğruyorum. Evet, maydanozumuzu da güzelce ince ince doğradık. Biberlerimize kattık. Şimdi sarımsağımızı doğrayacağız. Ben bu şekilde sarımsakları alıyorum. Çünkü çok çok yaptığım için sarımsak soymaya zamanım olmuyor. Bunları da ince ince doğrayacağız. Arkalarını bu şekilde alalım.
Göstereyim nasıl doğradığımı. İnce ince arkadaşlar, bu şekil içinde görünmesi lazım. Yani güzel oluyor göründüğü zaman. Bu şekilde ince ince sarımsaklarımızı da doğrayacağız. Artık ne kadar doğrarım bakarız. Evet, sarımsağımızı da doğradık. Bol sarımsak yaptım. Gördüğünüz gibi ince ince kestim. Biberlerim, maydanozum. Şimdi domateslerimizi hazırlayalım. Rondodan geçireceğim. Kaynatacağım. Ondan sonra bu karışımı da içine dökeceğim. Bir gün dinlenecek. Evet, şimdi domateslerimi rondodan geçireceğim arkadaşlar. Böyle tüm tüm atıyorum. Güzelce yıkadım zaten domatesleri. Ve bunları kaynatacağım. Kabuğuyla, hiç soymaya da gerek yok. Evet. Bu şekilde tencereme boşaltacağım.
Evet, içine birkaç tane de kapya biber demiştim. Bunları zaten yıkadım. Sadece temizleyeceğim. Evet, kapya biberim de tamam. Kapya biberi hem tat veriyor içine hem de renk katıyor. Bu şekilde domates sosunun içine bunu da katıyorum. Şimdi eldiven takmadım. Ama e, gördüğünüz gibi elim sudan çıkmıyor zaten. Evet. Evet, ben bir bunları yıkayayım. Buraları temizleyeyim. Sosunu da koyayım kaynasın. Görüşürüz. Evet, sosumuz da kaynadı. Gördüğünüz gibi sosumuz güzelce kaynattık. Bunu güzelce boşaltıyorum. Biberimizi, maydanozumuzu ve sarımsağımızı da içine atıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Bunu şimdi biraz sirke atacağım buna. Üzüm sirkesi. Tuzunu da katacağım. Pişerken de iki kaşık şeker koydum. Bir gün bu şekilde bekleteceğim arkadaşlar. Dinlendireceğim. Ondan sonra güzelce kavanozlarımıza koyacağız. Üzüm sirkesi var. Ne tam ne de yarım, yani bir parmak üstten olacak şekilde sirkemizi kattık. Tuzunu da göz kararı atıyorum da şimdi size kaşıkla bir dört beş kaşık attım. Daha sonra yarın da biber salçasını katıp tadına da bakıp ondan sonra şişeleyeceğim arkadaşlar. Kahvaltılığımız hazır. Evet arkadaşlar, sosumuzu bir gün dinlendirdik. Bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi. Ben bir kaşık daha şeker at, şeker diyorum, tuz, kaya tuzu. Çünkü biraz eksik olmuş. Hatta bir yarım daha atabilirim. Evet, şimdi salçasını ben acı biber salçası kullanıyorum. İki kaşık yeter.
Çıkarabilirim. Bir kilo bir ayırayım. Bismillah. Evet. Hemen ağzını kapatalım. Şimdi acısını katayım. Biraz da pul biber.
Evet, sosumuz hazır gördüğünüz gibi. Ekmeğini al, ban, ye. Yani o kadar lezzetli oldu. Bunlar da soslarım, hepsinden bu kadar çıktı. iki, dört, dokuz kilo çıktı. İyi, güzel. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımın altına beğeni veyahut da yorum yapabilirsiniz. Bunlar gibi daha çok video atarım o zaman. İyi seyirler.